Merhaba arkadaşlar, sizlerle son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Muğla'da, Muğla Datça'da deprem oldu. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Muğla Datça'da dört büyüklüğünde bir deprem oldu ve Muğla'da da hissedildiği belirtildi. AFAD'dan yapılan son dakika açıklamalarına göre Muğla'nın Datça ilçesi açıklarında saat on iki yirmi birde dört büyüklüğünde deprem meydana geldiğini belirtti AFAD. Haberlere göre, AFAD'ın haberlerine göre Muğla'nın Datça ilçesi açıklarında saat on iki yirmi birde dört büyüklüğünde deprem meydana geldiğini belirtti AFAD ve deprem dört virgül otuz iki kilometre derinlikte meydana gelirken artçı sarsıntıların ise devam ettiği belirtildi. AFAD'ın yaptığı son açıklamalar böyle ve AFAD herhangi bir can veya mal kaybının olmadığını da belirtmiş oldu. Ama son günlerde Muğla, Datça'da çok ciddi depremler oluyor. Yaklaşık bundan önce de beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem olmuştu geçen haftalarda ve Muğla, Datça'da artçı depremler olmaya devam ediyor. Saat on üç sıfır yedi itibariyle Ege Denizi, yani gene Muğla, Datça açıklarında bir nokta yedi büyüklüğünde depremler oluyor. Yani küçük küçük ufak ufak depremler Muğla, Datça'da olmaya devam ediyor. E, hatta bir saat tam on üç sıfır sıfırda bir nokta sekiz büyüklüğünde, saat on üç sıfır yedide bir nokta yedi büyüklüğünde, saat on üç sıfır sıfır yirmi iki sularında yani on saniye arayla iki tane deprem oldu Muğla Datça'da, sadece on saniye arayla arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Muğla Datça'da son günlerde çok ciddi depremler oluyor. Umarız kötü günler yaşamayız. Biz de geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için bizlerin kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.